Bugün Binefis Mutfak'ta sizlerle kupta nefis bir pasta paylaşıyoruz. Sünger kek, krema ve meyvelerle oluşturulmuş mükemmel bir tarif. Her hafta en az dört yeni tarif paylaşmaktayız. Bu denenmiş garanti lezzetleri kaçırmamanız için kanalımıza abone olup bildirimleri de açmanızı tavsiye ederiz. Haydi hemen tarife başlayalım. İşe önce kremayla başlıyoruz. Bunun için orta büyüklükte bir tencereye sütü ekliyoruz. Şimdi sırayla diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Bir adet yumurta sarısı, nişasta ve un. Katı malzemeleri yavaş yavaş ekliyor ve bir yandan da çırpıyoruz ki topaklanma olmasın. Son olarak da tabii ki şeker. Hepsini karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Süt kaynayınca krema katılaşacak ve böyle bir kıvam alacaktır. Bu kıvama gelene kadar karıştırmayı hiç bırakmamak önemli. Şimdi bu aşamada vanilya ekliyor ve hızlıca karıştırıyoruz. Kremayı ocaktan aldım çünkü daha fazla katılaşmasını istemiyorum. Krema hala sıcakken tereyağı ve beyaz çikolata ekleyip eriyene kadar karıştırıyoruz. Benim dolabımda eritilmiş çikolatam vardı, onu kullandım. Herhangi bir beyaz çikolata kullanabilirsiniz. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine poşet temas edecek şekilde kapatıp dolapta soğumaya bırakıyoruz. O sırada sünger pandispanyayı hazırlayalım. Bu tarif için dört adet yumurta kullanacağız ve yumurtaların sarıları ile beyazlarını ayırarak çalışacağız. Biliyorum bu işlem birçoğunuza çok zahmetli geliyor ama pandispanyada en iyi sonucu bu şekilde alıyoruz. Bu yüzden iyi bir şey yemek istiyorsanız siz de bu şekilde yapın lütfen. Beyazları ayırırken kabın kuru ve temiz olmasına, yumurta sarısından bir damla bile beyazlarına karışmamasına dikkat edin lütfen. Ayırma işlemi tamamlandığına göre işe önce yumurta sarılarıyla başlayalım. Bu kaseye vanilya ve kekte kullanılacak şekerin yarısını ekliyoruz ve çırpıyoruz. Çırpma işlemi uzun tutulmalı. Yumurta sarılarının rengi açılacak ve harç böyle bir kıvam alacak. Bu aşamada çok az limon suyu ekleyip karıştırıyoruz. Artık diğer sıvıları ekleyebiliriz. Sıcak su kullanacağız ama kaynar olmayacak elbette. Suyu eklerken bir yandan da çırpıyoruz. Aynı şekilde sıvı yağı da ekliyoruz.
Sıra geldi katı malzemelere. Un, kakao, kabartma tozu ve çok az da tarçın. Hepsini eleyerek ekliyoruz. Şimdi tüm malzemeleri çırpabiliriz. Ama öncesinde şöyle bir karıştırın ki ortalığı toz bulutu kaplamasın. Topaklanma kalmayacak kadar karışsa yeterli. Bu kısım hazır. Sıra yumurta beyazlarında. İçine bir fiske tuz ekleyip köpürene kadar çırpıyoruz. Bu aşamada kalan şekeri yavaş yavaş ekliyor ve bir yandan da çırpmaya devam ediyoruz. Çok katı kıvamlı olmayan bir merenk hazırlayacağız. Çırptıkça katılaşacaktır. Merengin bu aşamaya gelmesi sizin mikserinizin gücüne göre değişecektir. Bakın kabı çevirdiğinizde akmayacak kadar sert ama kas katı değil. Şimdi bu iki karışımı birleştiriyoruz. İlk başta merenkten bir kaşık alıp kakaolu harcın biraz cıvıklaşmasını sağlıyoruz. Bu şekilde çok daha rahat çalışabiliriz. Kalan kısmı katlama yöntemiyle birleştiriyoruz. Alttan üste katlar gibi. Çok önemli bir nokta, bu harçla çok oynamamak gerekiyor. Uzun uzun karıştırırsanız harcınız sönecektir. Kek harcımız böyle köpük köpük olmalı. Artık tepsiye aktarabiliriz. Harç kendi kendine yayılmayacaktır. Çok fazla oynamadan bir spatula yardımıyla yayabilirsiniz. Şimdi fırınlama. yüz yetmiş derecede önceden ısınmış fırında on dakika kadar pişecek. Kek fırından çıkar çıkmaz bir telin üzerine alıp başka bir yağlı kağıt yardımıyla ters çeviriyor ve üzerini kapatıp bir iki dakika bekliyoruz. Sonra da kağıdı çıkartıyoruz. Kremamız da soğudu. Bu kremayı hazır edip tüm malzemeleri kupta birleştirebiliriz. Üzerine süt kreması ekleyip pürüzsüz bir görünüm elde edene dek çırpıyoruz. Ben sunumu böyle kaplarda yapıyorum. Onları kullanarak kekten yuvarlaklar kesiyoruz. Kenarlardan artan kısımları da yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Sadece sunumu diğerleri kadar şık olmaz, o kadar. Şimdi meyveleri hazırlayalım. Çilek kesinlikle bu tatlıya inanılmaz yakışıyor. Dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben minik küpler halinde kestim. Aynı şekilde muzları da keselim.
Artık birleştirmeye geçiyoruz. Alta kek parçası, üzerine krema. Kremanın üstüne meyveler, çikolata parçaları, fındık, ceviz ne isterseniz koyabilirsiniz. Sonra tekrar bir dilim daha kek ve krema. En üstüne de meyveler. Süsleme için ben çikolata sosu kullandım. Eritilmiş çikolata da kullanabilirsiniz. Tabii ki son olarak da fındık. Tüm malzemeler bitene kadar aynı işlemi diğerleri için de yapıyoruz. İşte nefis kupta pastamız hazır. Doğru parçaların bir araya gelmesiyle oluşturduğumuz bu bir nefis tarifi en yakın zamanda denemeli ve sevdiklerinizle paylaşmalısınız. Denememizi istediğiniz tarifleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oluşturduğumuz içerikleri beğeniyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Malzeme listesi açıklamalar kısmına her zamanki gibi gram ve mutfak ölçüsüyle eklendi. Tarifin malzeme detaylarına oradan da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki tarif videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.